Arkadaşlar yepyeni bir videoma daha hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bu korkunç psikopat dedeye kaldığımız yerden devam ediyoruz. Oyna tuşuna basıyoruz. Oyunu ee, ne yapalım? Normalde oynayalım. Ne diyor? Rüya serisi geldi ve sonra buradan düşer. Hadi bismillah. Direkt başlayalım arkadaşlar. Oyunu bu sefer bitirmek istiyorum. Zaten burayı videonun başından beri biliyorsunuz. Biz bir manyak olarak buraya gireceğiz. Akademiye gireceğiz. Sen niye buraya giriyorsan ben de onu hiç bilmiyorum. Bu arada arkadaşlar biraz yoruldum yani bu arada. Biraz bitkin oynayabiliriz ama oyunu bitirmek istiyorum. Bitiremezsem de bir şekilde bitiririm artık. Bitirmek istiyorum çünkü. Yeter artık. Şimdi labirent. Buradan çok belli oluyor labirent bak. Tamam. Hadi bismillah. Başlayalım oynamaya. Diyeceğim de bir labirent eksik. Abi labirent çok uzun sürüyor. Ben söyleyeyim yani size. Öyle böyle değil. Bayağı uzun. Aynen burada zorlanıyoruz. Devam ediyoruz. Tamam, heykel burada. Şuradan hızlıca hemen gidiyoruz. Ha, kapı nerede? Ben de diyorum kapı nerede lan? Şimdi bunu buradan alıyoruz. Kanalizasyonu açmaya çalışacağım. Hemen bu dedenin olduğu yere girelim. Hızlı başlayacağım arkadaşlar. Oyunu çünkü hemen bitirmek istiyorum. Hadi bakalım. Sonraki süreçlerde de gün bir. Bismillahirrahmanirrahim. Direkt başlayalım.
Hey, where you going?
Bize diyor herhalde. Yok yok dedi. Allah senin belanı vermesin. Şuraya girdi.
Where are you?
Şuraya gir. Kapat kapat. Çok psikopat bir adam be. beş günümüz var arkadaşlar. beş gün içinde bu oyundan hemen kaçmamız lazım. Akademi lan ne oyunu? Buraya gelmez herhalde. Gördü ama yakalayamadı yani arkadaşlar. O kadar akıllı biri değilmiş. Sen şu
Hey, where you going?
tarafa gel. Oğlum beni nasıl gördü lan?
Help me diyor. Ne?
Hey, where you going?
Uf, ne yapacağız lan? Biri help me diye bağırıyor. Bağırma lan. Sus lütfen sus. Bak dede gelecek, sus. Allah belanı vermesin. Salak herif, sen orada ne arıyorsun? Oğlum. Oğlum her yerde birbirine benziyor. Dede sen orada ne yapıyorsun? Dede gelme. Ben gidiyorum buradan. Hacı görüşürüz. Benimle uğraşma. Yok help me falan. Yürü git. Benimle oynama. Benimle oynama ne demek?
Hey, where you going?
İşte sprey, sprey buldum. Sprey. Şurayı açacağım. Şimdi kömür ara diyor. Buraya bir tane anahtar lazım arkadaşlar. Bu ne? Bu lazım değil. Daha ölmedik maşallah diyelim. Bana nazar değiyor. İki tahta mı? Ve bize anahtar lazım. Dur şuraya açayım. Bulamadık. Bu ne? Boş bir şey verme bana. Yani bana boş bir şey verme. Kusura bakmayın arkadaşlar. Daha yeni sorun yaşadım. Da bu ne abi be? Bu arada dede öldü galiba. Hiç gelmiyor bu taraflara. Aferin dedeye. Dedeye ödül vereceğim. Akıllı olduğu için. Bu ne? Anahtarı almak için şöyle böyle müzikler de vermeyin. Gelme lan. Bağırma lan milletin içinde. Şşt, orada salak. Buraya gel. Bir zahmet bu tarafa gel artık. Bir de manyak tam tersi olan yerlere gidiyor. Aha buraya gelecek. Bu sese net gelir abi.
Hey, where you going?
Eski bir anahtar. Al şu anahtarı al. Tamam dur. Buradayım buradayım lütfen. Şu tarafa gel.
Nerede? Abi gitme lan. Allah belanı. Ödüm koptu. Gün iki. Abi yapma be. Ölmeseydik keşke. Reklam
Hey, where you going?
Gün iki. Çok kötü oldu bu. Dede şimdi kaçmaya başladı.
Hey, where you going?
Diyor ben salağım işte. Önüme çıkma artık.
Where are you?
Dur. Dur. Anahtarı bulduk ama. Bismillah. Abi niye oraya gidiyorsun? Buraya gelebilir. Aa, gene yakaladı be. Şaka gibi. Olmadı. Olmadı abi. Olmadı. Tamam, bir daha deniyoruz arkadaşlar. Bu sefer ölmek istemiyorum.
Hey, where you going?
Dede neredesin? Dede ben yokum. Bak önüme çıkma. Tamam mı? Anlaştık. Geri zekalı dede. Mal herif ya. Affedersiniz de. İkidir beni yakalıyor. Ben izin, izin vermiyorum. Beni görme. Açtık burayı. Çok şükür be. Ay Allah'ıma şükür olsun. Şimdi burayı açtıktan sonra ne altı yiyorduk? Kömür mü atıyorduk? İki parça ve kömür içinde iki adet.
Where are you?
Ben yokum burada. Girsene içine. Ben yokum dede. Vallahi ben yokum. Git git. Git lütfen. Git salak. Ne diyor? İki adet bir alt atacaksın. Reklam mı lan? Ay arkadaşlar bu arada manyak dede. Ya bu sefer arkadaşlar dede bizi öldüremeyecek.
Hey, where you going?
Adam o kadar bizi öldürdü ki en sonunda hayalet modu yaptım sonunda. Şimdi vanaları kapatacağız. Oyunu bugün bitiriyoruz. Ya bakın.
Where are you?
Bu oyunda bir manyaklık var. Yani ben on saat uğraştım. Bak şimdi reklam gibi. En son şu vanaları kapatıyorduk. Nerede lan vanalar? Şunda iki. İki tane Kaldı üç tane. dört. E, dört şimdi oldu pardon. Bir tane kaldı, bir tane. Ve burada beş. Şimdi altın anahtar mı ne arayacağız? Öyle bir şey.
Hey, where you going?
Bunu arayalım. Yani oyunu yani beğendim. O kadar da kötü bir oyun değil. Fakat bayağı zor arkadaşlar.
Hey, where you going?
Oynayınca anlayacaksınız ne kadar zorlandığımı. Şimdi altın bir anahtar varmış. Onu falan arayacağız öyle. Dolapları böyle çoğu buraya koymuşlar ama.
Hey, where you going?
Anahtar. Anahtar ver bana anahtar. Oğlum hiç anahtar yok mu buralarda be? He?
Hey, where you going?
Ha, bunu kafasına atabiliyoruz bu arada adamın arkadaşlar, atabilirsiniz. Anahtar nereden bulacağım ben? Bir tane anahtar vardı ama. Kapı açılıyor bu arada. Nereye gidiyor bu kapı? He, yukarı gidiyor. Ama bizden şu anda altın anahtar bulmamız bekliyor.
Hey, where you going?
Oğlum çekil önümden. Çekil. üç, iki, bir. Aferin. Evet, akademiye şimdi gideceğiz arkadaşlar. Az kaldı. Şimdi son kez gidiyoruz arkadaşlar. Bu oyundan kaçıyoruz. Yani daha doğrusu bu mekanı terk ediyoruz. Kapıyı bakalım. Şimdi ben bu kapıyı açıyorum abi. At, atayım mı lan ben şunu? Lan nerede lan? Neyse, anahtarsız gidebiliyor muyuz? Gidemiyoruz. Ben anahtarı alayım, hemen kaçalım. Evet arkadaşlar, anahtarı buldum. on saat bir de anahtarı aradım. Neyse. Şimdi buna basıyoruz. Ve akademiden kaçıyoruz arkadaşlar. Evet. Bitti oyun. Ve bu şekilde arkadaşlar. Oyunu bitiyoruz. Gerçekten bu video benim için bayağı zor oldu. Ve bitti arkadaşlar oyun. Hemen çıkalım buradan. Çıkış. Neyse, umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.